Güzel bir park oldu. Emeğinize sağlık başkanım.
Bura çok kötüydü ya, böyle çukur, kötü, berbat.
Su hele su, su girdiği zaman var ya, biz buralarda oturamıyorduk.
Göl oluyordu. Başkanım hoş geldin. Merhaba, nasılsın? Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz. Ne var ne yok? Çalışıyoruz. Mahallemizi güzelleştirmeye çalışıyoruz. Allah razı olsun. Eyvallah. Kıymetli hemşehrilerim, şu an Bahçecik Mahallesi'ndeyiz. Bahçecik Mahallemizde yaklaşık altı buçuk dönüm üzerine kurulu bir parkın inşaatının sonlarına gelmiş bulunuyoruz. Şu anda yüzde sekseni tamamlandı. Çocuk oyun grupları, fitness alanları, yürüyüş alanları ve yeşil alanlarıyla Bahçecik Mahallemizin çehresini değiştirecek büyük bir eseri yakın zamanda halkımızın hizmetine, Bahçecikli vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin hizmetine açacağız. Buralar atıl durumdaydı. Geliştirdiğimiz projeyle birlikte burada Bahçecik Mahallesi yeni bir nefes alacak. Çocuklarımız eğlenecek, kadınlar ve annelerimiz spor yapıp hayatın tadını çıkaracaklar. Bu şekilde mahalle parklarımızın tamamını önümüzdeki süreçte tamamlamış olacağız. Mahallelerimizin parklarını tamamladığımızda şehrimizin çehresi değişecek. Şehirde yaşayan bütün hemşehrilerimiz bir nefes alacak. Parklardan doyasıya faydalanacaklar. Bu emek için bütün park bahçe ekiplerimize, tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Biz her noktada, her alanda halkla beraber halkın yanında olacağız. Şehrimizin yeniden inşaat sürecini hızlı bir şekilde tamamlayacağız.
Tutdere Başkanımız seçildiği dönemden beri mahallemizde çok değişiklikler, değişiklikler gerçekleştirdik. Mahallemizdeki altı bin metre üzerindeki, metrekare üzerindeki parkımızın hem oyuncak grubu çocuklarımızın, mahallelerimizin dinlenebileceği, istirahat edebileceği bir alan oluşturduk. Daha önce buralar atık alan durumundaydı. Mahallemin adına, Adıyamanlar adına kendilerine şükranlarımı sunuyor. Teşekkür ederim. Daha güzel hizmetler olacağını e, görüyoruz. E, şu anda mahallemizin altyapısıyla birlikte mahallemizin tamamında bir değişiklik var.